Evet. O hassasiyet bildiğin gitmiş. Şunu biraz arttıralım. Bu ne? Niye bu kadar yavaş?
Tut şunu. Sen gerisine karışma ya. Bu oda mıydı? Selen Hanım. Selen Hanım.
Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz.
Yine en başa gelelim.
Bugün Slendrina oynayacağız.
Alttakini seçeyim bu sefer ya.
Evet, videomuza geçelim. Ama geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Seç. Böyle. Bu ilk olan tarafı, tamam, bunu seçelim. Tekrar. Hassasiyeti arttırdım tekrardan. Action. Gidiyoruz gidiyoruz. Şu an korkuyorum. Böyle gidiyoruz. Onu öyle lan seni.
Abi ne oldu? Ananın. Abi ne oldu? Abi ne oldu? Git kendin bak.
Alamıyoruz galiba. Böyle gidiyorum. Ben artık ne diyeyim bilmiyorum. Ben küçükken de korkuyordum bu oyundan zaten. Çıkmaz sokağa geldik. Evet, şimdi burada al. Evet, gidiyoruz. Düz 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 düz. Ananı senin. Bu ne?
Ne yapıyorsun lan sen orada?
He ben gölemaya çalıyordum da.
Bir bitmediniz amına koyayım.
Slender'ın gelince arkamızı şey yapmamız gerekiyormuş. Kilitli. Oyunu bitirebilir miyim bakalım. Deniyorum. <sighs> Ulan ben niye korkuyorum bu oyundan? Granny bitirmiş adamım ben. Aha, anahtar. Alamıyor muyum ben bu anahtarı ya? Tamam, aldım. Kitabı da almam gerekiyor, tamam. Kitapta topluyoruz oyunda bitirmek için. Şimdi anladım. Korkunun faydası yok arkadaşlar, o yüzden korkmadan oynamaya çalışacağım. Tabii ne kadar korkmazsam artık.
Korkunun faydası yok arkadaşlar.
İçim yanar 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 ya.
Bir dakika lan, canavarlara yakalanınca anahtarımız mı gidiyor bizim? Benim bir tane anahtarım vardı, yok olmuş şu anda. Ne oluyor lan, ekran kasmaya başladı. Anahtarı tamam, alalım şunu.
Ben de seni kaybettim.
Küfür ettiriyor zorla. Tamam tamam tamam, easy easy easy. Hadi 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 hadi, gitmemiz lazım. Kazanmam lazım benim bu oyunu. Daha bir tane anahtar toplayabilmişim ben ya. Şaka gibi. Labirent gibi burası. Ben nereye gideceğimi bilmiyorum. Böyle girelim. Düz ilerleyelim. Doğru yerdeyim muhtemelen. Niye yavaşladı bu, ben anlamadım. Çok yavaşladı oyun. Niye böyle oldu bu? Senin ben ya.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var.
Yine anahtarım gitti benim ya.
Nereye gidiyorsun der bir insan.
Bu anahtarlar niye gidiyor ben anlamadım. Yok lan, ben bu oyunu bitiremeyeceğim kesin. Onu anladım ben. Tek başıma bir bok yapamıyorum çünkü oyunda. Ha, şimdi anladım, dur dur dur. Anahtar olması gerekmiyor oyunu bitirmek için. Kitap gerekiyor. Şimdi anladım ben. Lan korkuyorum ya. Aha bir kitap daha.
Bir yüzüm vardı. Ha? Hani tek sevdiğim bendim?
Kalender.
Ha siktir lan! Yüzüğü çıkar. Yüzüğü çıkar.
Benim ben ya.
Hayat bu mu ha? Hayat buysa denge nerede? Ben bu dünyada hangi insanoğluna hata yaptım ya? Vefa abi. Vefa abi. Vefa abi beni ketenpereye getirdin.
Kitap yok mu ya? Gitmiş bildiğin. Bir dakika, ses duydum, ses duydum. Ne oluyor lan, ne oluyor? Deneyelim. Normalde zaten alamayacağım kesin. Baksana yani.
Kolay modda kazanırsam güzel olur. Bak ya sabır, küfür ettirtiyorsunuz bana. Anahtar. Labirent gibi yapmışlar her tarafı. Çok korkunç ya. Lan ben nasıl oynayacağım, bitireceğim oyunu. <sighs> Neyse korkmayacağım. Çıkmaz sokağa geldik. Korkudan konuşamıyorum. Kolay mod değil mi? Niye dakika başı çıkıyor bana canavar, anlamadım ki ben. Doğru yerde miyim, yanlış yerde miyim anlamadım. Oyunu ilk defa oynuyorum bu arada sanırım. O yüzden korkuyorum. Bilmediğim için. Diyoruz rastgele.
Mi gidiyorsunuz? Bana ne amına koyayım?
Bu çocuğu ya çıkıp çıkıp duruyor aynı yerde. Bu ne lan böyle bu yere geldi. Oha, saklanmak için mi bu?
Seren Hanım.
Evet, saklanamıyorum ben. Saklanmayacağım anlaşılan. Onun gittiği yere burasıydı yaratığın. Burada burası boş, burada bir şey yok. Oğlum ben bu oyunu nasıl oynayacağım ya? Çok korkuyorum. Hayır, oyunu bilmediğim için korkuyorum.
Abi ne oldu? Ananın. Abi ne oldu? Abi ne oldu? Git kendin bak.
Biliyor musunuz? Bana ne amına koyayım?